Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Roblox oynuyoruz. Hem de görüyor musunuz? Her saniye bir tane T N T geliyor Roni.
Evet Lav, evet çok eğleneceğiz burada belli.
<laughs> Baksana arkamızda bir sürü T N T var işte. T N T, T N T, T N T. Arkada...
T N T.
Arkadaşlar şimdi bakın buraya geliyoruz ve bir kere tıkladığım zaman pat diye patlatıyorum. Gördün mü Roni?
Yok artık, ben de patlattım ama T N T'miz kalmadı.
<laughs> Evet evet merak etme ama her saniye T N T geliyor. Arkadaşlar eğer siz de daha fazla Roblox videosu istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca bakın abone olduktan sonra zil butonuna saldırın. Bir de Roblox grubumuza gelmeyi unutmayın sakın, açıklamada var. Tamam.
Evet Roblox grubu, evet Roblox grubuna gelenler asıl lavlar.
Evet evet şimdi hop bir tane daha patlatıyorum Roni'cim. altıncı seviyeden selamlar işte. <laughs>
Oo, ben de geldim işte yanına.
Evet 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 bir sürü bir sürü bir sürü T N T var işte, bir tane daha patlattım ve yedinci seviyeden selam işte.
Lav çok hızlı gidiyorsun. Senin T N T'lerin hileli mi yoksa?
<laughs> Hayır değil değil değil. Bu arada arkadaşlar oynadığım oyunları çok merak etmişsiniz. Onları da açıklamaya koyacağım artık. Siz de tıklayıp oynayabilirsiniz istediğiniz kadar, değil mi Roni?
Evet, hepsine tıklayın ve gelin. Bizimle de birlikte oynayabilirsiniz belki. Biz de sürekli Roblox oynuyoruz.
Evet arkadaşlar sürekli Roblox oynuyoruz işte. Sürekli Roblox keyfi. Tamam bir daha tıklayalım. dokuzuncu seviyedeyim ben şimdiden Roni'cim.
Oha, çok iyisin Lav, çok iyi ilerliyorsun. T N T'leri toplayıp toplayıp patlatalım.
<laughs> Auto T N T'ye tıkladım. yüz yetmiş dokuz Robux istedi benden. Bende ne arar be o kadar Robux?
<laughs> Robux hilesi lazım bize.
<laughs> Öyle bir şey çok zor Roni'cim, çok zor. Robux hilesi diye bir şey yok arkadaşlar. Sizi kandırmaya çalışıyorlar, sakın inanmayın.
Evet, Robux hilesi diyen herkes hile yapıyordur, yalan söylüyordur. Aa, T N T'lerim boşa gitti.
Aha, ha, ben şu anda yukarıya çıktım Roni. Bakacağım şöyle bir pet yumurtası falan alabiliyor muyum diye bir bakayım kaç. Aa, bak burada bir tane beş yüz istiyor. Tamam, binlik yumurta yeri var mı? Yok galiba Roni. Ben hemen bir tane beş yüzlük pet açayım şöyle. Hemen açıyorum işte. Tıkladım ve nadir pet çıktı bana.
Yok artık, ben de açtım bir tane, bakalım. Aa, bana sıradan çıktı.
Bana da sıradan çıktı. Şimdi benim ne kadar param var? Şöyle evcil hayvanlara bakalım. En iyisini tak diyebiliyoruz mu böyle? Aa, olmuyormuş. Tamam, galiba kendisi otomatik geliyor.
Tamam, güzel.
Ya Roni'cim ama ben kendi petimi göremiyorum. Aa, böyle tek tek mi tıklamam gerekiyor? Bende gözüküyor mu pet şu anda?
Bende de gözükmüyor. Hayır Lav.
Of ya tamam, bakayım burada bir şeyler varmış Roni. Bak bunları alabiliyormuşuz. Aa, bunlar hepsi hepsi Robux istiyor. Bende o kadar Robux yok be.
Evet, bu haritayı Robux delileri yapmış.
Aa, burada günlük ödülümüz var. Hemen şunu şöyle alalım. Ne verdi bana günlük ödül? Oo, beş yüz elli win verdi günlük. Tamam ben şimdi patlatacağım patlatacağım. Evet patlatıyorum şimdi, geldim. Tak patlattım ve on birinci seviyedeyim işte ben.
Hey Lav, beni de bekle. Geliyorum hemen yanına. Ha!
Tamamdır tamamdır. Şu anda bakalım burada T N T yeri var. Aa, baksana buradan T N T alabiliyoruz. Su T N T'si, büyük T N T. Peki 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 bunu alabiliyor muyum? Alabiliyormuşum Roni'ciğim.
Yok artık, patlat çatır çutur. Senin T N T'lerin daha farklı.
<laughs> Değil mi değil mi? Daha farklı. Şimdi bekle dükkanı kapatayım. Hop basıyorum ve T N T'ler patladı işte.
Oo, elmaslara geldik.
<laughs> Aynen öyle, elmaslara geldim. Şu dosta bak ya, dostum benim, orada ne işin var bakayım, öyle havada duruyorsun sen, hayırdır?
Hey, bunlar iyice delirmiş lav.
Roni'cim Roni'cim bana daha güzel T N T lazım. Bakalım şöyle birinci bölge T N T'lerine bakıyorum ve bir sürü şey var.
Of, ben de farklı su. Ateş T N T'si falan var lav.
Evet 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 ateş T N T'si var, bir sürü güçlendiriciler neymiş? Ha, buraya davet etmemiz gerekiyormuş. Eee, bizi davet edemiyoruz ki, davet edemiyoruz ki işte. Neyse bir daha tıklayalım ve Obsidian'e geldik Roni.
Evet, ben daha gelemedim. Lav, bizim arkadaşımız yok ki. Kimse bize arkadaş eklemedi.
Evet arkadaşlar ya, bizi kimse arkadaş eklemedi ya. Aa, senin T N T'in farklı gözüküyor. Bakayım dur, ben de o T N T'den alabiliyor muyum? Ya sürekli dükkana tıklıyorum. Arkadaşlar siz de bizi arkadaş ekleyebilirsiniz işte.
<laughs> Evet, bunlar buz T N T'si. Buzdan yardım istedim.
<laughs> Pembe T N T'yi tıkladım ben. Pembe T N T'leri tıkladım Roni'cim. Bak arkamda pembe var, görüyor musun?
He, sen de sunun T N T'lerinden mi aldın?
Evet, suyun T N T'leri işte arkadaşlar. Suyun T Evet suyun T N T'leri. Bakın şimdi bir daha tıklayacağım. Hop, kaç tane T N T'm olmuş. Şöyle bir sayalım sayalım. Pat patlattım işte.
Of, çok hızlısın lav. Beni hiç beklemiyorsun. Delirmişsin.
<laughs> Bekleyemem bekleyemem dostum benim. Ben bekler miyim sence? Ha? Düşün bakalım. Beklemem tabii ki. Tak yine patlatırım ve kütüphaneye geldim işte. Kitapları çok severim ben.
Ne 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 kütüphanesi ya?
Baksana altımda kütüphane blokları var işte, kitap blokları var, kitaplıklar var. Hop onu da patlattım ama patlamadı, bu yetmedi.
Yok artık. Of, ben daha patlatamadım. Benim T N T'ler bozuk çıktı.
Ben şimdi bir on bin T N T yapayım var ya, on bin galibiyet yaptıktan sonra sarkaç T N T'yi açacağım işte, haberin olsun.
Yok artık.
<laughs> Göreceksin göreceksin göreceksin. Arkadaşlar bu arada sizin sizin kaç Robux'unuz var şu anda, bir yorumlara yazsınlar ya Roni, merak ettim. Tek mi benim Robux'um var diye çok merak ettim. Benim bir iki yüz üç yüz Robux'um var arkadaşlar. Yorumlara yazın sizin kaç Robux'unuz var. Roni senin kaç Robux'un var?
Benim tam tamına üç yüz otuz üç Robux'um var.
<laughs> Oo Roni'cim sen zengin olmuşsun, zengin zengin.
E tabii videoya like atan herkes zengin olur. Ben like attım.
<laughs> Roni vallahi beni çok şaşırtıyorsun. Sana bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Şu tipime bakın ne kadar güzelim değil mi? Kıpkırmızıyım işte, kıpkırmızıyım. Siz de kırmızı kıyafet giyip söyleyin işte, değil mi Roni?
Evet, yaklaştım sana, yaklaştım.
Bana yaklaşamazsın, yaklaşamazsın. Ben şu anda on dokuzuncu seviyedeyim Roni. Sen kaçıncı seviyedesin bakayım?
Yok artık, yok artık, ben on altıdayım.
<laughs> on altı ne ya, on altı ne ya? <laughs> Çok küçük o, çok küçük.
Of, bekle sen, yetişeceğim sana.
Her saniye T N T geliyor zaten böyle var ya, sabaha kadar beklesem milyon tane T N T'm olur ve çatır çutur patlarız arkadaşlar. Bakın böyle işte patlattığım gibi.
Of, bir yetişemedim sana lav ya. Nasıl bir adam oldun sen?
Ya Roni ya bir şey söyleyeceğim ya, ben bu petleri takabiliyorum. Aa tamam, üstüne tıklayınca takabiliyormuşum. Ben enayilik yapmışım. Tamam arkadaşlar şimdi çözdüm olayı. Bir daha basalım bakalım ne kadar patlattım. Gördünüz mü? üç bin yıldız aldım, yıldız.
üç bin yıldız mı? Yok artık.
Ne sandın Roni, ne sandın? Şimdi var ya, bekle bakalım, şöyle biraz daha bekleyeyim. yirmi beş bin yaparsam eğer bir tane T N T alacağım. Eğer daha da çok yükselirse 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 pet alacağım. Bir sürü en iyi petten alacağım.
Of, Lav iyice açtın kendini.
Ne sandın dostum benim, dostanem benim. Şimdi ben şöyle bir yüzeye çıkayım, birazcık yumurta açayım.
Of, ben de geliyorum, ben de geliyorum yüzeye.
Tamam, şuna şöyle basalım. Rabbit deyince ne diyor? yirmi milyon mu? Oha, ben nereden bulayım o kadar parayı yahu? Tamam, biz burada pet açarken Roni'cim bize ne gol gelecek biliyor musun?
Ne gelecek?
Tabii ki de T N T, T N T işte.
Sabaha kadar T N T keyfi.
Bu neymiş ya bunun üstüne? Of ya, Robux isteyip isteyip duruyorlar benden. Ben de Robux ne arar?
Evet, biz de Robux ne arasın?
<laughs> Şöyle pet alayım. Pet açıyorum şu anda. Sıradan geldi. Ya bunlar hepsi dandik be, dandik be. Tamam, şöyle otoya bastığım zaman ne oluyor? Ya buna da mı Robux ya? Buna da mı Robux?
Evet, bana sürekli sıradan veriyor.
Of, aç dedim, aç dedim, aç dedim. İşte ne verdi bana? Ne verdi acaba? Yanlışlıkla bütün T N T'lerimi patlattım zaten Roni.
Hey, üç tane, üç tane pet taktım, artık saniyede iki tane T N T veriyor.
<laughs> Tamam tamam, çok iyi. Ben de üç tane taktım. Şimdi aşağı indim ben. Hop, hadi bakalım basalım, ne kadar oldu? Oo, beş bin verdi bana arkadaşlar. Birazdan yirmi beş bin olacağız ve yeni T N T'ler açacağız. Bu arada arkadaşlar sizin yorumlarda en çok istediğiniz oyunları gördüm. Pet Simulator istemişler Roni. Brookhaven istemişler, biliyor musun?
Evet, bizden R P yapmamızı istiyorlar.
Brookhaven'a gideceğiz. Sonra Pet Simulator'a gideceğiz arkadaşlar. Ama hiç bilmiyoruz yani. Bize birazcık bu yorumlarda taktik versinler, değil mi?
Evet, biz nasıl oynanacağını bilmiyoruz, o yüzden bize öğretin.
Evet arkadaşlar, bütün yorumlarınızı okuyoruz sizin ve onlara göre hareket yapıyoruz yani, haberiniz olsun. Onun da videoları gelecek yakında öğrenirsek, değil mi Roni?
Ayrıca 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 tüm yorumlara kalp keyfi.
Evet, attığınız bütün yorumlara da kalp atıyoruz. Bu Minecraft kanallarımız için de geçerli. Eğer Roblox izli eğer sadece Roblox izliyorsanız arkadaşlar bizim Minecraft kanallarımız da var, değil mi Roni?
Evet, üstelik üstelik kaç yüz bin abone.
<laughs> Benim yüz otuz beş bin abonem var Roni.
Evet evet evet, çok fazla abonemiz var, siz de abone olun.
Senin kaç abonen vardı Roni?
Bu benim tam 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 tamına iki yüz bin.
Oha arkadaşlar, Roni'ye bakın ya, abone saldırısı yapmış. <laughs> Çok güçlü, çok güçlü Roni, çok güçlü arkadaşlar.
<laughs>
Roblox kanallarımız da hemen yüz bin olsun, değil mi Roni?
Evet, bunları da yüz bin yapacağız, sonra çatır çutur patlamaca, belki başka oyunlar da oynarız.
<laughs> Evet evet evet, başka oyunlarda oynarız arkadaşlar. Siz isteyin yeter ki ya, siz izleyin yeter. Siz izleyince biz çok mutlu oluyoruz.
Evet, siz ne isterseniz biz onu yaparız çünkü sizi çok seviyoruz. Lav çetesi delirdi.
Aynen. Aynen öyle arkadaşlar. Lav çetesi, Roni, Kral Tayfa hepsi çok delirdiğiniz arkadaşlar. Çok delirdiniz. Biliyoruz işte, bakın saniyede iki T N T ne demek biliyor musunuz? Dünyanın en bombacısı benim demek.
<laughs> Bombacı mülayim keyfi.
<laughs> Şimdi var ya Roni, ne yapacağım biliyor musun? Ben şöyle biraz daha bekleyeyim. Üçüncü bölgeye gidemiyor muyum ya? Bunların hiçbirine gidemiyorum Roni.
Of bilmiyorum, ben şu an yirmi ikinci seviyede patır patırım.
yirmi iki mi, ben kaçtayım? Sana söylesem kalp krizi ve krizi ve krizi geçirirsin.
Yok artık, kaçtasın?
otuzdayım, hatta otuz bire geldim işte.
Yok artık, lav çetesi ne yapıyor bu?
<laughs> Evet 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 işte evet işte şöyle arkadaşlar, şimdi geleceğiz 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 ve geleceğiz, bir daha basacağım ve çatır çutur patır putur patlayacağım işte.
Evet, bütün T N T'ler patır patır patlıyor lav, delirmiş bunlar.
Roni yeni T N T aldım ben, haberin olsun.
Nı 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 nereden aldın?
kırk beş binlikten bak solda T N T Nev yazıyor, gördün mü oradan işte. <laughs>
Aa, birinci bölge falan yazıyor, bunlar mı?
Evet evet oradan kırk beş binliği aldım ben. kırk beş bin hem de kırk beş bin.
Of, ben de yirmi beş binlik aldım, ne olmuş?
Şaka değil şaka değil Roni, kırk beş binliği aldım. Bakayım ondan sonra ne varmış arkadaşlar, görüyor musunuz? yüz elli binlik var işte, yüz elli binlik ama ben o kadar almayacağım. Şimdi gideceğim altmış bin yapınca bir tane pet alacağım ve öyle deneyeceğim Roni.
Aa, altmış bin mi? Yoksa yanına gerçek bir pet mi alacaksın? Bunlar görünmez.
Evet evet bunlar görünmez ama galiba o yüzden görünmez yaptılar, anlamadım. Çok T N T birikiyor diye galiba görünmez yaptılar.
Evet, bir sürü pet etrafımda dolaşırsa T N T'leri göremem.
<laughs> Ben de öyle, aynı şekil aynı şekil ben de göremem işte. Neyse bir altmış bin yapalım bakalım. Güzel bir pet gelirse Roni saniyede dört beş T N T alırsam var ya benden mutlusu olamaz.
Saniyede dört beş T N T ne demek biliyor musun? Nükleer bombaya dönersin.
<laughs> Hiç fark etmez Roni'cim, bana hiç fark etmez, emin ol var ya, hiç umurumda bile değil. Patara kütara patlarım ben.
Ya. Patır kütür patır kütür, ben de yirmi yedinci seviyede keyif.
<laughs> Şu anda kırk bin oldu. Şimdi altmış bin olacak Roni. Sonra pet açacağım ve bir daha deneyeceğim patlamayı. Sonra da işte göreceğiz ne olacağını.
Hey lav, bu yeni T N T'ler bir harika dostum.
Aynen öyle, ben otuz yedinci seviyedeyim şu anda Roni, haberin olsun.
Of, yetişeceğim sana, on seviye fark atmak da ne?
<laughs> Atarım işte atarım. Tamam patladım. Son on bin kaldı ve yeni pete birazdan kavuşacağım işte. Kavuşacağım kavuşacağım ve kavuşacağım. Çok heyecanlıyım Roni.
Of, beni hiç bekleme zaten, seni hain.
Bekleyemem, kusura bakma, ben hiç bekleyemem yani, hiç sabır mabır yok bende. Patlattım elli sekiz bin, bir daha patlattım, birazdan geliyorum ve bir daha patlattım, altmış bin oldu. Tamam ışınlanalım arkadaşlar şöyle yüzey bire. Tamam şimdi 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 buradan bir tane bir tane altmış binlik, nerede o yumurta? Nerede, burada mı? Hayır burada değil, burası Robux tayfa yeri. Tamam şöyle gideceğim ve bunu açacağım. Görüyor musunuz altmış bin, hadi bakalım ne gelecek, çok merak ettim. Ender bir tane pet geldi Roni. Tamam evcil hayvanlar diyorum. Hangisi hangisi o, bu mu ya? Ama hiçbir şey değil ki bu Roni.
<laughs> Dolandırıldım.
Ya dolandırıldım tabii arkadaşlar, şuna bakın, hiçbir şey vermedi bana.
<laughs> Arkadaşlar arkadaşlar ben otuz ikinci seviyeye geldim. Siz bu map oynadığınızda kaça geldiniz?
<laughs> Bilmiyorum ki Roni, bence burayı çok oynayan yoktur ve yorumlara hiçbir şey yazmazlar bence. Neyse ya Roni, yeter bu kadar, yeter.
Of tamam, zaten beceremedim. otuz üçte kaldım.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik işte, gördünüz mü? Daha fazla bu tarz oyun videoları istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ayrıca sağda ve solda çıkan videolara kesinlikle tıklayın ve Roni'nin kanalına da abone olmayı unutmayın.
Abone olan herkese bedava T N T.